Kanalımıza hoş geldiniz. Çakal eriği yani güvem eriği suyunu sağlıklı ve şeker kullanmadan Alman usulü demleme metodu ile çıkaracağız bugün. Bu şifalı suyu aylarca saklayabilir ve marmelat ve ekşi yapımında bazis olarak kullanabilirsiniz. Çakal eriği yani güvem eriği yol kenarlarında, tarla kenarlarında veya doğada yetişen yabani bir meyvedir. Alternatif tıpta güçlü antioksidan özelliğinden dolayı güvem eriğinin insan sağlığına faydaları saymakla bitmiyor. Sizin oralarda güvem yani çakal eriğine ne ad verildiğini yorumlara yazar mısınız? Doğada topladığımız güvem eriklerini çürükleri ve yapraklarından ayıkladıktan sonra bolca soğuk su ile yıkıyoruz ve bir kaynama tenceresine alıyoruz. Eriklerin üzerlerini yaklaşık beş santim geçecek şekilde kaynamış su döküyoruz. Ve tencerenin kapağını kapattıktan sonra yirmi dört saat dinlenmeye bırakıyoruz. yirmi dört saat sonra suyun rengini görüyorsunuz. Şimdi suyu başka bir tencereye süzüyorum ve çıkardığım bu suyu kaynatmaya alıyorum. Su kaynadıktan sonra içerisine arzu dahilinde karanfil veya tarçın ekleyebilirsiniz. Ben tarçın aldım. Su kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp kaynayan suyun içerisine erikleri ekliyoruz ve tencerenin kapağını kapattıktan sonra tekrar bir yirmi dört saat demlenmeye alıyoruz. Suyun rengi daha koyulaştı. Kırmızıdan mora doğru yaklaşıyor. Ve nasıl berrak, ne kadar güzel bir renk. Suyu tekrar yan tencereye alıyoruz ve tekrar kaynatıyoruz. Bu işlem en az üç sefer yapılmalıdır. Her demleme eriklerin özünü daha çok açığa çıkaracaktır ve rengi daha çok koyulaşacaktır. beş kereye kadar yapabilirsiniz. Ben üç gün, üç demleme olarak size gösteriyorum.
Ve çok önemli, erikleri asla kaynatmıyoruz. Üzerine kaynayan suyu döküp demlenmeye bırakıyoruz. Üçüncü gün son kez suyunu süzüyorum. Bakınız, rengi mora yaklaştı. Ve dediğim gibi üç aşama. Siz bunu beş aşamaya kadar yaparsanız bu renk daha çok koyulaşacaktır. Görüyorsunuz, bu işlem çok kolay. Sadece biraz sabır gerektiriyor. Güvem eriği suyunu son kez tencereye alıp kaynatıyorum. Ve kaynar haliyle kavanozlara doldurup kapaklarını kapatıp kavanozları ters çeviriyorum. Bu haliyle güvem eriği suyunu aylarca tazeliğini koruyacak şekilde tüketebilir. Reçel veya ekşi yapımında bazis olarak da kullanabilirsiniz. Şifa özelliğini kaybetmemesi için şeker eklemekten kaçındığımdan ben bu suyu içtiğimiz sulara tatlandırıcı olarak veya içine biraz bal koyup çay olarak tüketiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Değilseniz kanalımıza ücretsiz abone olmanız ve beğendiyseniz videomuzu likelamanız bizi güçlendirip bir adım daha ileri götürecektir. Bunun için şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.